Merhaba arkadaşlar. Bugün bu ateş.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Hira Hello Kitty'nin oyuncağını aldı. Bakalım içinden ne çıkacak? Aç bakalım Hira.
Nerede?
Hatta yardımcı olayım ben sana bir saniye. Evet arkadaşlar, Hira'ya birazcık yardımcı oldum. Tek başına açamaz diye. Vay canına. Hadi bakalım Hira, içinden neler çıkacak bakalım. Aç bakalım anneciğim, bakalım. Gel bakalım. Bakalım beraber. Ay, buraları da mı bantlamışlar Hira?
Evet ya.
Dur bakalım.
Of ya.
Neyse, halledeceğiz bir saniye. Evet arkadaşlar. Hira, aç bakalım oyuncaktan ne çıkacak?
Ama bak.
Tamam, açabilirsin anneciğim artık. Onları almana gerek yok. Hadi kapağını aç anneciğim.
Tamam.
Evet. Vay canına Hira. Ne çıktı onun içinden?
Bu da çekeceğim.
Bakalım. Oo, hep lollipop çıkmış.
Evet,
Bu kadarcık mı çıktı?
Evet.
Ay, ben oyuncak da çıkar zannetmiştim.
Evet.
Bakalım bunlar neymiş?
Yapışkan.
Bunlar da Hello Kitty'nin yapışkanlarıymış. Bunları nereye yapıştıracaksın acaba? Hira şekerleri açtı arkadaşlar. Turuncu ve mavi şekerler var içinde. Aa, bir de sarı da varmış bir tane.
Bu da var.
Hira, mutlu oldun mu peki bundan? Yapışkanları gördün mü? Bunları nereye yapıştırmak istersin?
Kaydırma.
Kaydırağına.
Evet.
Kaydırağına zaten <laughs> her şeyi yapıştırdın. Evet arkadaşlar, ben daha fazla oyuncak çıkar zannediyordum ama.
Hadi bunu açalım.
Hadi açalım, yapıştır bakalım nereye yapıştıracaksın.
Neden bu?
Bence bunun üstüne yapıştırabilirsin Hira.
Yok.
Neyin üstüne yapıştıracaksın? Evet.
Neden?
Hadi ver, yardımcı olayım sana ben. Hello Kitty.
Bak.
Çok güzel.
Bu pembe bu.
Yapışkanları. Onların hepsini bir yemeyeceksin değil mi Hiracığım?
Bu.
Aslında ben senin şeker yemeni istemiyorum.
Ben istiyorum.
Çünkü şeker sağlıklı bir şey değil.
Bir şey.
Ama arada kaçamaklarımız ne yazık ki oluyor.
Maşallah. İyi. Neden?
O yamulmuş mu sanki ya? Ha? Ben bunu açtım, yapıştır bakalım. Diğerlerini de açayım. Sana şöyle gösterelim. Evet, yapıştır bakalım anneciğim.
Yapış.
Vay, çok güzel oldu.
Ben mi bakayım bak.
Evet, bak bunu da yapıştırabilirsin. Hadi bunu da yapıştıralım.
İyi.
Orada bir yere yapıştırabilirsin.
Şuraya.
Olur.
Ay o da çok güzel oldu anneciğim. Al bakalım, bunu da yapıştır. Ay dur bakalım. Bunu da yapıştır bakalım. Bu son arkadaşlar. Evet, bitti. Yapıştırdık bakalım. Nasıl yapıştırmış Hira? Oo, Hira. Sen Hello Kitty'yi seviyor musun Hira?
Evet. Bu.
Şekerlerini mi yiyeceksin?
Evet.
Dur bakalım. Sana yardımcı olayım mı tekrardan?
Al.
Tamam.
Şurada.
O hangi renk? Hangi renkti o anneciğim? Hangi renk?
Sarı.
Sarı, sarı, evet sarı.
Sarı.
Öyle açılmaz anneciğim o.
Nerede? Şurada.
Ben sana yardımcı olacağım bir saniye. Sen öyle yapma lütfen. Öyle açılmaz. Bak.
Tamam.
Tut bakalım. Evet, turuncuyu açtık. Tamam, bir tane, bunları daha sonra yiyeceksin.
Bu şu iyi bir şey.
Bakın arkadaşlar, Hira'nın şekerleri bunlar. Güzel mi? Portakallı mı? Öyle değil, böyle göstereceksin. Kameraya göstermeye çalışıyor. Bir şeyler demek ister misin arkadaşlarına?
Pembe yiyeceğim.
Pembe yok burada Hiracığım.
Bak.
Hayır, şimdi turuncu yiyorsun. O bittikten sonra başka zaman yiyeceksin bunları, olur mu?
Tamam.
Mutlu oldun mu peki?
Başka.
Ne başka?
Başka yiyeceğim.
Ne yiyeceksin başka? Başka ne yemek istiyorsun ki sen?
Erik.
Erik mi yiyeceksin?
Erik, erik.
Başka? Erik ve? Erik yiyeceksin. Başka ne yiyeceksin?
Çilek.
Çilek yiyeceksin. Ne?
Bir abudum. Abudu o yapalım.
Şekerlerini onun içine koyacak mısın?
Koyacağım.
Gel koyalım onun içine. Gel şöyle. Evet. Kapat bakalım. <laughs> Kapanmadı mı? Düzgün kapat bakalım, kapatabilecek misin? Yardım edeyim mi?
Evet.
Tamam. Ay. Aa. <laughs> Düştü hepsi Hira.
Evet ya.
Sen onu tut. Sen bunu tut anneciğim. Sen bunu tut. Tut bunu böyle. Getir şimdi.
Bekle. Evet, oldu. Bak, dur. Evet. Güzel oldu mu?
Ada.
Evet. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Ve bir dahaki videoda ne çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi öpüyoruz. Muah!